Evet, e, şimdi yine Galatasaray yönetiminden flash bir e, hamle geldiği haberleri dün özellikle sıcak gelişme olarak aktarmıştık. Mario Götze gündeme gelen isimlerden biri. Şimdi takvimin on altıncı sayfasında detaylı bir haber var Götze ile ilgili. Hemen bir bakalım. Galatasaray yönetiminden flash hamle, Sarı Kırmızılar Belhanda'yı gönderirse B planı hazır demiş haber. Faslı Yıldız'ı göndermek için çok büyük bir çaba harcayan yönetim eğer hedefe ulaşırsa bonservisi elinde olan Mario Götze'ye teklif yapma kararı aldı. Alman futbolcu için yıllık iki buçuk milyon euro gözden çıkarılacak. Şimdi bu haberde iki e, durumu birden göz önünde bulundurmamız gerekecek Mehmet. Birincisi Belhanda'nın gitme konusunu istersen biraz konuşalım. Ardından da e, her ne kadar Götze yirmi sekiz yaşında çok yıldız bir oyuncu olsa da son dönemde onun da e, rahatsızlığı sebebiyle çok fazla e, forma şansı bulamadığını, kendini gösteremediğini biliyoruz. E, bu anlamda ne kadar gerçekçi bir e, transfer olur acaba bu?
iki bin on dört Dünya Kupası finali Almanya'yı dünya şampiyonu yapan golü Götze atmıştı.
Evet.
Yanlış, Arjantin'e karşı.
Evet.
altı yıl olmuş Ezgi ve hani Bayern Münih klasiktir o. Dortmund'dan Bayern Münih'e geçer oyuncular. İşte Lewandowski gibi top seviyeye çıkarlar. Götze onu yapamadı. Götze tekrar geri döndü Dortmund'a ve Dortmund'a geri döndükten sonra da o forma istikrarını, devamlılığını kaybetti.
Hı hı.
Ama tabii yetenek ölmez. Yani Götze muhakkak Türkiye'ye gelse bence fark yaratır. Max Kruse de mesela evet e, sağ dışı aldığı maliyet konuşuldu ama Kruse'nin oynadığı maçlarda Fenerbahçe şampiyonluk potasına girdi. Hatırlayalım o Başakşehir'e attığı gol herkes atamaz.
Hı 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 hı.
Götze de keza ama şu an mali gerçeklerin ben artık Türkiye'de bunu Beşiktaş Balotelli için de geçerli kılıyorum. Bana çok mantıklı gelmiyor. Yani oyuncuların buraya bir buçuk iki milyon euroya gelebileceğine ihtimal vermiyorum. Götze hala halihazırda kendisine bence İtalya'da, İspanya'da yani daha top seviyeliklere takım bulabilir.
Şimdi şöyle, geçtiğimiz sezonlarda ben yanlış bilmiyorsam ki onun araştırması mutlaka yapılacaktır daha detaylı. Bir kas rahatsızlığı yaşamış Mario Götze.
Doğru.
Bunun üzerine zaten düşen bir performanstan ve çok fazla forma giyemediği sezonlardan bahsediyoruz.
Artı bir hastalık da yaşamış. Ben de bir baktığımda bayağı bir maç e, kaçırmış ama şu gerçek tabii Galatasaray Belhanda'yı elden çıkarmak istiyor.
Evet, evet.
Hatta benim istihbaratlarım Ezgi, e, Mensah Belhanda yerine düşülen bir isim.
Hı hı.
Şimdi tabii e, Mensah da aslında e, savunma yönü çok güçlü olan bir orta saha değil Mensah. Daha hücumcu, driblingçi bir oyuncu ki istatistikleri de gayet güzel Kayseri'de gol asist anlamında.
Hı hı.
E, Galatasaray'ın da buna göre formülleri var. Biliyorsun ki Atletico Madrid'in yüzde kırk payı vardı Mensah'ın bir sonraki satışından.
Evet.
Hali hazırda bir üç milyon euroluk borç var. Galatasaray orada iki sene kiralama formülüyle Mensah'ın peşinde ama Mensah'ın gelmesi demek zaten Belhanda'nın gideceğini işareti ama şunu da söyleyeyim. Galatasaray yönetimi Nisan ve Mayıs aylarında pandemiden oyunculardan indirim talep ederken burada en net e, duruş Belhanda'dan geldi. Ben ücretimi indirmiş, problem değil ama siz benim bir yıl kalan sözleşmemi uzatın, ben Galatasaray'da kalmak istiyorum dedi.
Hı.
Artı hem Belhanda hem Feghouli için şunu da belirtelim. Kuzey Afrikalı oyuncular E, yani en mutlu oldukları şehir İstanbul bir Müslüman oyuncu için. Yani bu da çok önemli. Belhanda'nın zaten çok gece hayatından bahsedemeyiz. Burada yaşamaktan çok mutlu. Ama hani Galatasaray yönetimi evet yatırım yaptı.
Bir de en son burada galiba bir ev aldığı haberini söylemiştik.
Hatta ben daha da bir detay vereyim. Böyle hani buna çok haber yapmadık ama evinin parkelerini bile değiştirmişti. Hani e, İstanbul'da kalıcı planlar yapmayan bir insan niye evine?
Hı hı.
Aynı şey Falcao için de geçerli. Falcao Bodrum'da on gün önce tatil yapmıştı mesela. Evinin ilk taşındığı zamanlar yardımcı olan mimarı gelip hani yapılacak değişiklikleri konuştu. Ki e, eşi dördüncü kez e, çocuk doğuracak bir e, erkek çocuk sahibi olacaklarını onun e, heyecanına girdiler.
Evet.
Bunlar aslında önemli detaylar. Mensah'ta tam aksine Kayseri'de evini topladığı söyleniyor. Bunu Onyekuru da şahit olmuş geçmişte. Çok çok eskiden Ribery'de hani bunlar aslında oyuncuların biraz transferiyle ilgili biz muhabirlere sinyaller veriyor.
Hı. Aslında e, Berna Hanım da söylüyor bunu. Yani görüşmelerimiz devam ediyor diyor. Bu noktada hani gizlenen ya da yok kesinlikle biz Mensah'ı göndermeyeceğiz gibi bir durum yok.
Evet.
Zaten maliyeti de çok yüksek bir oyuncu.
Bana soruyorsan hani şu anki konuştuğumuz iddialardan ben Aboubakar'dan ziyade Diagne Falcao ile Galatasaray girer diyorum.
Hı hı.
Götze yerine de Mensah gelir diyorum Galatasaray'ın orta sahasına. Bu isimlerden Belhanda, Feghouli gider mi? Bu büyük soru işareti. Bunu da konuşuruz.
Tam da Feghouli ile ilgili bir haberle devam edelim o zaman istersen. Sabah gazetesine bir bakalım. on yedinci sayfada Feghouli'ye iki talip var şeklinde bir haber var değerli izleyenler. Kim o takımlar? Ee, İtalyan ekipleri Lazio ve Sampdoria'nın Feghouli'ye talip olduğu şeklinde e, bir haber. üç milyon sekiz yüz elli bin euro ile en çok maaş alan oyuncusu şu anda e, Feghouli Galatasaray'ın.
Falcao'dan sonra.
Evet.
E, Falcao zaten <laughs> ayrı yere koyalım. Onun, onun sözleşmesi hiçbir oyuncuyla kıyaslanmaz.
Falcao'yu evet ayırarak söylüyoruz.
Hani beş milyon euro garanti ücret, bir nokta dokuz milyon euro da yirmi dokuz maça ulaştım. Alması gereken bonus geçen sene bir milyon eurosunu alabildi. E, yirmi maç e, seviyesinde kaldığı için ama muhtemelen o bonuslarından vazgeçecek Ezgi. E, Feghouli'ye gelirse güzel yakaladın aslında.
Hı hı.
Kutu haberlerden daha net haber çıkıyor.
Evet, gerçekten öyle.
yüzde yüz e, tebrik ediyorum seni. E, burada şimdi şunu anlatalım izleyicilerimize. Geçen seneki Diagne'nin transferini hatırlasınlar. Diagne için Kulüp Brugge'e gönderilirken yapılan kaç, kap açıklaması üç nokta üç milyon euro kiralama bedeli alacağız. Oyuncunun ücretini Galatasaray ödeyecek. Ben benzer şeyi Feghouli için de bekliyorum. Hmm. Muhtemelen Galatasaray Feghouli'yi iki buçuk iki üç milyon euroluk bir e, kiralama bedeliyle gönderir. Ücretini ödemeye devam eder. Neden? Feghouli'nin çünkü iki yıl daha sözleşmesi var. Oyuncunun bir yıl İtalya'da göstereceği performans kalmasını sağlayabilir. Bana soruyorsan genel kişisel fikrimi, ben Feghouli tutarım kadroda.
Evet.
Ben Feghouli'yi çok e, beğenen bir e, futbol severim. Yani çok özel bir oyuncu olduğunu düşünüyorum ama işin yönetim ve teknik heyet kısmında sıkıntı var. Özellikle Trabzonspor maçında gördüğü kırmızı kart. E zaten o süreçleri sen de yakından takip etmişsindir. Kulübün resmi sitesinden yaptığı açıklama, ihtar çeken oyuncular var diyerek Feghouli'yi biraz e, taraftara işaret etmeleri.
Ön plana çıkarttılar, evet.
Yani burada e, Feghouli İtalya olabilir. Yani Feghouli İspanya, Valencia'da zaten müthiş işler başardı. West Ham'da onu yapamadığı için devamlılığını. Çok da güzel bir transfer hikayesi vardır. İzninle anlatmak istiyorum aslında burada izleyicilerimize.
Tabii ki.
E, Galatasaray e, Feghouli transfer ettiği dönemde bayağı bir transfer yapmıştı. İşte Gomis, Belhanda, Maicon.
e, Ndiaye, Fernando gibi. Yani sil baştan bir takım yarattılar. E, Bruma'yı on beş milyon euroya, Podolski Japonya'ya satıp yirmi milyon euroluk bir maaş bütçesi Semika ile birlikte aldılar.
Hı hı.
kırk milyon euro transfer harcadılar ama Feghouli hesapta yoktu. E, Galatasaray Östersund'a eleniyor ve ikinci kampı yapıyorlar. Ben de o kampı takip etmiştim Avusturya'da. Bir akşam Tudor'un telefonu çalıyor. Arayan e, Slaven Bilic, Hırvatistan milli takımından futbolcu, çok yakın arkadaşı.
Hı hı.
Bizim kulüp diyor Feghouli'yi gönderme kararı aldı diyor. Oyuncunun maaşından dolayı. Çünkü Feghouli e, Valencia'dan West Ham'a bir imza parasıyla gitmişti. Yani iyi ücret alıyordu ve ilk sene biraz adaptasyon sorunu yaşadı. E, düşünür müsün diyor. Yani ben diyor Türkiye'de çok iş yapacağını düşünüyorum Feghouli'nin. Yani ben o, o, ben başka nedenlerden dolayı yönetim.
Hı hı.
Maaşı, yönetim yaşadığı sorunlar. Bunu deyince Tudor Cenk Ergün'le bir beyin fırtınası yapıyorlar ve Feghouli transferine öyle karar veriliyor. Yani yoksa o dönem Galatasaray'ın ilgilendiği oyuncu Konoplyanka'ydı. İlk geldiği seneyi de hatırla, çok fark yaratamadı Feghouli.
Evet, doğru, doğru. Evet.
Geçen ama e, ikinci şampiyonlukta Diagne'li şampiyon, nasıl ki o iki şampiyonluğun ilkinde Gomis diyorsak başrol, ikincisinde de Feghouli'ydi.
Özellikle yani evet ikinci şampiyonlukta ikinci yarıdan sonra.
Orada anormal bir etki yaptı.
Kesinlikle.
Geçen sene de fena değildi ama o işte final kısmında Sivas'a kaçırdığı gol, Beşiktaş'a kaçırdığı gol, üstüne Trabzon'a gördüğü kırmızı kart.
Yani şimdi iki sezon önce ikinci yarıdan sonra artan bir performanstan bahsediyoruz. Ee, geçen sezonda tam tersi en kritik noktada devreden çıkmasıyla bahsediyoruz Feghouli'den.
beş yıllık bir sözleşme, çok iyi bir kontrat.
Evet.
üç nokta sekiz diyoruz ama onun primleri de var. Oynadığı maç sayısına bağlı bir iki yüz bin dolar da, yani nereden baksak maç başı primler, vergi dört buçuk beş milyon euroyu bir maliyet artık. Bunlar çok gerçekçi rakamlar değil ee, kulüplerin.
Evet, artık bu kadar uzun süreli sözleşmelerden de zaten hiçbir kulüp için bahsedemiyoruz. Yani o noktaya geldik.
Ve pro, pro, problem de var yani hem teknik heyet hem yönetim cephesinde. İtalya olabilir geliyor bana çünkü oyuncu daha önce hani Katar kulüpleriyle görüştüğünde yüksek ücret istiyor doğal olarak. Hani Galatasaray'da aldığının bir yüzde elli fazlasını al- almak istiyor ki hani zaten değişen bir şey olmayacak.
Hı hı.
Tercih etse zaten aynı para. Tabii ki İstanbul, Türkiye'de yaşar.
Evet.
Ee, yani özellikle bu Müslüman olmalarını vurguluyorum. Çünkü İstanbul hakikaten çok e, mutlu Özgü, e, Ezgi, yani gezme anlamında, aileleri yaşama anlamında. Ama İtalya sonuçta bir Avrupa artı Lazio bu sene bayağı iyi işler çıkardı.
Evet.
Şampiyon Ligi bileti de aldı benim hatırladığım direkt e, katılım hakkı. E, Juventus, Juventus'un ardından işte Atalanta ile birlikte.
Lazio bu arada Vedat Muriç'i de istediğini düşünürsek belki de e, Feghouli ile Vedat Muriç e, takım arkadaşı da olabilirler gelecek sezon.
E, o neden olmasın, çok da iyi olur. E, Feghouli çok özel bir oyuncu ben hala. Çünkü ben Feghouli'nin on numara oynayabileceğine inanıyorum. Hani sağ açık olması dışında çok hızlı yok ama bence oyun aklı Feghouli'nin hala.
Hı hı hı.
Yaşı da seksen dokuz, e, daha doğum günü olmadı sanki. Hani biraz geç, hani Eylül-Ekim gibi hatırlıyorum. Daha otuz bir yaşında bir oyuncudan bahsediyoruz. Hala bence üst seviye iki üç sene oynayabilir ama hani Galatasaray'ın mali gerçekleri ister istemez Belhanda ile Feghouli ile, çünkü satabileceği başka oyuncusu yok Galatasaray'ın işte.
Evet.
Diagne Falcao gitmiyor. Şu an olabildikçe Galatasaray'da aslında öncelik zaten Arda Turan geldi. E, bu, bugün e, Kerem Aktürkoğlu, Emre Kılınç ve Oğulcan Çağlayan için resmi açıklamalar yapılabilir. Çünkü oyuncular sağlık kontrolünden geçirecekler. Yarın da Florya'da sezon açılışında olacaklar.
Omar e, El Abdello geçen hafta Olympiakos'la maça çıktığı için biraz onun gelişi sarkacak. Galatasaray'ın şu an halihazırda beş transferi var. beşinde bonservisi elinde. Hı hı. Mensah nasıl alabilir onu da açıklayalım. Maicon'dan gelen bir bir nokta dört milyon euro para var. Bu parayı pekala Mensah'ın kiralama bedelini kullanabilirsiniz. Bir sonraki sene tekrar kiralama bedeli alıp ödeyip oyuncuyu alabilirsiniz. Burada tabii Feghouli'den alınacak, kazanılacak para da İtalya'ya gönderildiğinde muhakkak Feghouli zararını artık Galatasaray elden çıkartır.
Evet.
Biraz süreç ona gidiyor. Orta sahasını iki takviye yapmış.